E, Reggio Emilia yaklaşımı diyor ki aslında çocukların yüzden fazla ifade dili var ve kıyafet de bunlardan bir tanesi. Montessori karar vermek özgüvenin temelini oluşturur diyor. E, Waldorf ise güzel yapmak değil kendini ifade etmek önemli diyor. Bunun yanında biliyoruz ki oyun terapilerinde aslında çocuk kendini oyunla ifade ediyor. Yani sözcüklerle değil ama seçtiği figürler aslında orada ne demek e, istiyorsa, ne hissediyorsa bir yandan da onu yansıtıyor. JantiFox da bunların hepsini kapsıyor. Patch seçimiyle başlayan süreç bir kompozisyon oluşturma ve yaratıcılıkla birlikte bir tasarıma dönüşüyor. Dolayısıyla biz e, her zaman çocukların bu alanda e, seçim konusunda ve tasarım konusunda özgür bırakılması gerektiğini düşünüyoruz. Küçük yaş grubu ise ince motor becerilerini geliştiriyor takıp çıkartma işlemiyle ve onlar da yine hayal güçleriyle bir tasarım gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla JantiFox sadece bir kıyafet değil, çocukların eğlendiği sırada gelişimlerine de önemli bir katkı sağlıyor.